Cik Cik Show.
Cik Cik Show'a hoş geldiniz. Bugün çorapları inceleyeceğiz. Çoraplar, çoraplar, güzel çoraplar. Soğuk günlerde ayağımızı ısıtırlar. O zaman Çorapçı Guli'nin bir gününe bakalım. İyi seyirler.
Evet, burası Cugul'ün evi. Merhaba Cuguli.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Şovumuza çıkmak nasıl hissettiriyor?
Çok iyi hissettiriyor valla.
O zaman senin bir gününe bakmaya başlayalım.
Tamam.
Hadi bakalım. Evet, bugün Cuguli Bey Cugulella Hanım'la buluştum. Merhaba Cugulella Hanım, nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Bizim programımızda yer almak nasıl bir duygu?
Çok çok iyi bir duygu.
Cuguli Bey'i çok seviyorsunuz sanırım. Hep berabersiniz.
Evet tabii ki de.
O sizin sevgiliniz değil mi?
Evet.
Sanırım siz de onunla çok mutlusunuz Cuguli Bey.
Evet öyleyim.
E, günlük ne yapıyorsunuz?
Ben ilk Cugulella ile buluşuyorum.
Sonra da sahibinizin ayağına gidiyorsunuz sanırım.
Evet öyle oluyor.
Peki sahibinizi seviyor musunuz?
Evet çok seviyorum. Çok tatlı bir çok tatlı bir adam.
Aa, peki siz seviyor musunuz Cugul, Cugulella Hanım?
Ben o kadar sevmiyorum. Çünkü benim sahibim, benim bir tane erkek küçük bir kardeşim var. O beni her yerden yere atlıyor. Hep kavga ediyorlar benim için.
Aa, çok üzücü. İnşallah bir daha böyle bir şey yaşanmaz.
Çok umarım.
O zaman Cugule, Cuguli ve Cugulella Hanım'la yemeğe gidelim. Yemekte görüşürüz.
Evet, az önce Cuguli Bey ve Cugulella Hanım'ın röportajı, yapılan röportajını dinledik. Şimdi ise arkadaşlarıyla yemeğini izli, izleyeceğiz. İyi seyirler. Oo, tatlım çok güzelsin. Teşekkür ederim. Acaba ne zaman gelecekler? Sanmıyorum. Ben geldim. Ben önce geldim. Merhaba Çollar, nasılsın? İyiyim. Ay aşkım seni çok özledim.
Ben de seni bayağıdır görüşmüyordum.
Ee! Bir şeyler söyleyeyim artık.
Merhaba efendim, sözünüzü kesiyorum ama bir şey ister miydiniz?
Ben bir tane kahve alayım. Ben de bir tane kahve
Tabii ki.
Ben bir şey içmeyeceğim diye tayam.
alayım. Ee, hamburger varsa bir tane Hamburger.
Özür dilerim efendim, kalmadı.
Yoksa bir şey istemiyorum yani.
İsterseniz size top tatlısı getirebilirim.
Oo, olur.
Tamam efendim, ortaya bir tane top tatlısı getiriyorum.
Teşekkür ederiz.
Buraya geldiğiniz için biz teşekkür ederiz. Bay bay.
Oradayım. İşte şöyle falan filan oldu. İşte sonra geldi ki ben Topcan. Topcan bir tane fut, yumuşak futbol topu bu arada.
Aa, biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Bilginiz olsun. O beni geldi böyle gıcık falan oldu.
Buyurun efendim kahveniz.
Bu kahvem için teşekkür ederim. Kop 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 kop.
Tatlınız da hemen geliyor.
Aman tanrım, ben de kahve istemiştim. Azıcık şey ol lütfen.
Buyurun efendim kahveniz.
Cugulu. Teşekkürler.
Efendim top tatlınızı getirdim, buyurun.
Çok tatlısı, bayılırım. İşte sonra dedim ki git buradan Topcan falan filan. Neden Topcan'ı öyle dedim ben?
Ee,
O zaten küçük. O çok gıcık bir kere. Evet doğru söylüyorsun. Bir kere çok...
Merhaba efendim. Akşam yemeğinde misiniz?
Aslında bizim için öğlen yemeğinde neyse. Ne oldu?
Ha doğru, öğlen yemeği. Ben röportaj için gelmiştim. Yemek güzel mi?
Çok güzel valla.
Çok iyi.
Çok güzel.
Tamam o zaman. İşi yapar, iş yaparken görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Evet, az önce tabii ki de olduğu gibi yemek yemelerini gördük. Çok değişikti değil mi? Şimdi de onun iş hayatıyla alakalı şeyleri göreceğiz. İyi seyirler.
Cuguli Bey iş kıyafetini giydi. Bu durumdayken nasıl hissediyorsunuz Cuguli Bey?
Çok iyi hissediyorum.
Ayağın, ayağa, gid, ayağa girdiğinizde ne yapmayı planlıyorsunuz?
Tabii ki de serçe parmağını vurduracağım.
Niye?
Çünkü işimizin gereği bu.
Ah, tamam o zaman. O zaman sizi işinizle yalnız bırakıyorum.
Nerede bu çorap? Buradaymış, yes. Giymem lazım.
Evet, oradaki bizim Cuguli Bey.
Şimdi telefonum nerede benim? Ah, burada. Ah, ayağım acı.
Kesti kesti.
Bugün Cuguli Bey'in hayatını izledik. Çok değişik değil mi? Sana teşekkür ediyoruz Cuguli Bey. Teşekkürler, teşekkürler. Bugün çorapların ne kadar fazla iş yaptığını gördük. Ve artık çoraplarınızın da kıymetini bilin. Onları yerlere atmayın, koltuk aralarını sıkıştırmayın. İçten içe dileklerimi sunuyorum Cuguli Bey'e. Çünkü Cuguli Bey bir çorap. Çoraplar dilek gerçekleştirir.
Peki Cuguli Bey, bu programla ilgili seyircilere söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Lütfen bizim gibi çorapları yere atmayın.
Çorapların da canı vardır.
Var.
Yeah!
Bye bye.